Merhabalar. Ben Azerbaycan Ses Gazetesi'nin Türkiye temsilcisiyim. Namık Kemal Yıldırım. Ee, Azerbaycan'dan e, spor haberi olarak benden özellikle bu toplantıda olmamı istediler. Mesut Özil'in e, özellikle Fenerbahçe'ye katılması e, orada da çok büyük merakla izleniyor. E, saygıdeğer başkanım, öncelikle ben size böyle bir transferi gerçekleştirdiğiniz için ben de bir Fenerbahçeli olarak çok teşekkür ediyorum. E, gurur duyuyoruz. E, Mesut'a da e, Azerbaycan bayrağı hediye etmek için imza töreninden sonra ben izin rica ediyorum sizden. Bir de Azerbaycan için, e, oradaki Fenerbahçe taraftarları için düşüncelerini, selamlarını gönderirse çok mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum.
Sadece Fenerbahçe taraftarı değil, bütün Azerbaycan'a selamımı iletiyorum. Teşekkür de ediyorum bizi destekledikleri için.
Biz de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Azerbaycan-Türkiye dostluğunu zaten ifade etmeme gerek yok. Bunu son dönemde statlarda da görüyoruz. Benim bir hayalim vardı. Üç ülkeye gidip maç yapmak. Bunlardan bir tanesi Azerbaycan. Mesut'un gelmesiyle Azerbaycan'da maç yapma konusu daha da kıymetleniyor. Çünkü onun orada ne kadar çok sevildiğini biliyoruz. Fenerbahçe'nin de ne kadar çok sevildiğini biliyoruz. İşte pandemiydi, yoğun maç trafiğiydi. Bunların arasında bir sıkıştırabilirsek, öbür iki ülkeyi söylemeyeceğim ama çok istiyoruz oraya gelmek.
Başkanım, Azerbaycan'dan bir basından bir arkadaşımız soru sormuşken şu anda aramızda bulunmayan ama dış basından bizlere gelen sorular var. Bunların içerisinde Azerbaycan'dan bir soru var Mesut'a. Dilerseniz bunu da yeri gelmişken soralım. C B C Sport Televizyonu yorumcusu spikeri Elçin Kafarov'dan bir soru. Azerbaycan'da İdman Araştırmalar Merkezi'nin sorusuna esasen spor medyası tarafından Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a verdiği destekle yılın cesur futbolcusu seçildi ve ödülü kendilerini bekliyor. Bununla ilgili ve Azerbaycan'daki Fenerbahçelilere mesajla ilgili neler söylemek ister?
İlk önce beni destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. Minnettarlığımı sunuyorum. İnşallah kısmet olursa bir gün Azerbaycan'a da gelirim. Oradaki kardeşlerimizi de görmüş oluruz. Çok çok teşekkür ediyorum. Selamımı iletiyorum herkese.
Teşekkür ediyoruz.